Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yeniden karşınızdayım. Bugün arkadaşlar notice kısmına girin. Şöyle bir şey var bugün. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Bakın görüyorsunuz, ee, şöyle bir şey duyurdular. Official YouTube hesabına girerseniz Club'ın sanıyorum, Kaptan Tsubasa Dream Team'in ve abone olursanız tonlarca Black Ball diyor, artık ne kadar verecek bilmiyorum da arkadaşlar. Şöyle bakın. Periyot on altı Haziran dört öğleden sonra dört ile bir Temmuz öğleden sonra üç elli dokuz arası diyor. on Temmuz'da mı şey oluyormuş? Geliyormuş. Dağıtılıyormuş ödüller. Sadece diyor Kaptan Tsubasa Dream Team Official YouTube hesabına abone olun diyor. Buraya tıkladığınızda direkt onların YouTube hesabını açıyor. Abone olacaksınız. Sonra da Black Ball'larınızı bekleyeceksiniz arkadaşlar. Oyuncu kasmak için biliyorsunuz Black Ball şart. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Evet, online maçlarımıza devam ediyoruz. Pro'da dün biraz oynadım ve boyumun <laughs> ölçüsünü aldım. S yetmiş takımla üç tane yenilgi aldım. iki galibiyet aldım. Bakalım devam edeceğiz. Bu arada takımımı maksimum dokuz yüz, şöyle göstereyim bakın arkadaşlar, dokuz yüz doksan üç K yapabiliyorum. Ama öyle oynamıyorum çünkü ne yaparsam öyle oluyor. Göstereyim size. Izawa'yı defansa almam gerekiyor. Takashi'yi buraya almam gerekiyor. Buraya da Nitta'yı aldığımda dokuz yüz doksan üç bin sekiz yüz dörde ulaşıyorum bakın. Wakashimazu'yu alırsam, Forvet Wakashimazu'yu kullanabilmek için kırmızı Wakashi çıkardım yedeklerden. Kaleye Morizaki'yi aldım full body stand. Forvet Wakashimazu'yu alırsam dokuz yüz seksen beş nokta sekiz K oluyor. Hyuga'yı yine alırsam dokuz yüz altmış sekiz K oluyor. Ama Nitta'da dokuz yüz doksan üç K oluyor. Fest Hyuga'yı alırsam mavi dokuz yüz doksan bir küsür K oluyor arkadaşlar. Ama Izawa'yı burada hani kullanmak istemediğim için, blokçu lazım olduğu için ve Tsubasa'ya da daha önce Igawa'yı koyuyordum. Ishizaki'yi koymaya başladım. Niye derseniz Tsubasa'ya yüzde beş fazla buff veriyor. yirmi yedi küsür K oluyor ceza alanı içinde şutu Tsubasa'nın, S D F Tsubasa'nın. Ben de böyle alalım. dokuz yüz altmış yedi K olarak devam edeceğiz. dokuz yüz yetmiş üç oluyordu Igawa'yla ama ben Ishizaki'yi alıyorum. Tsubasa'yı daha fazla bufflayabilmek için ve Japon oyunculara yüzde bir fazladan buff verebilmek için arkadaşlar, şunu görüyorsunuz. Şunu verebilmek için. Totalde yüzde on buff'a denk gelir çünkü on bir oyuncu var. yüzde on işte on tane var. yüzde on buff'a denk gelir.
Evet arkadaşlar, şimdi rakibimizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Yeni transferler gelecektir. Bu arada e, S S R ticket'lar birikiyor. Ben atmıyorum. Günlük verdiği var biliyorsunuz. Fest çıkabiliyor. E, iki gün sonra hepsini tamamladıktan sonra atmayı düşünüyorum. Bir transfer videosu gelir. Cuma günü öğlen on bire, yani on birde yayınlıyorum biliyorsunuz videoları. Cuma günü on birde yayınlayacak şekilde gündüz o videoyu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Transfer videosunu. Umarım güzel şeyler gelir. Yani Süperstar bir yıldız geldi rakip dokuz yüz yirmi bir K. Biz Platinyum'dayız. Buradan yükseleceğime inanıyorum ama biraz, çünkü biraz daha takım güçlendi. Şu, şu sıra Süperstar oynamıyorum. Mevcut online turnuvaları bitirmek adına. Ama S doksan dokuz bir takımla çıkmak lazım tabii Pro'da. Millet S doksan dokuzla çıkıyor çünkü.
来やがれ。
行くぞ。
Bu adam S yetmişe kadar kasmış Takashi'yi. Umarım öbürleri de öyledir. Denk bir maç olur o zaman. Evet Takashi, bekliyoruz seni.
こうしてみせる。見えた、ここだ。
Nitta olsa alırdı bunu Insight Master çalışsa. Izawa'ya kadar geldi.
絶対に負けん。行くぞ。
Ne yapacak? Şut çekecek. Başka hiçbir şey yapmayacak. Çalımı var bir tane, onu deneyebilir. Hadi çalım için yapalım. Ama bu S D F o-, şey, e, F B S olduğu için geçecektir. Full body stand var.
お 前らなど俺一人で十分だ。
Sonra da kale dibinden vuracak arkadaşlar. Oyun çok garip oldu ya. Yani bu Bond hidden'ları filan, yani karman çorman bir şey oldu ya.
俺はもう負ける のは嫌だ。大 空 翼に負けるのはもうたくさん
Şu Rise of New Champions çıksaydı merakla bekliyorum onu.
だ。よし来い。
Bu tarafta çok karıştı çünkü işler. Oyun ilk çıktığında ne hidden vardı. Buff'lar bu kadar değildi. Hadi buff'lar neyse, takım buff'lar da hidden'lar çok değiştirdi oyunu.
俺の伝説はそう簡単に 崩せやしないぜ。
こんにちは。
Bakın golü yedik.
くそ、これ以上点はやらねえぞ。
Golü yedik. Şimdi sıra bizde.
勝負だ。
よし来い。
Keser mi acaba? üç yüz elli dört stamina ile kesememesi lazım. Keserse yuh diyeceğim yani ha.
行くぜ。
Denemedi.
ああ、行け、ドロップキックパスだ。
行くぜ。行くぜ。
絶対に負けん。
絶対に俺たちが勝つぞ。
Geçmen lazım bunu Tsu.
何？
Yok artık ya. Şuna A çalım ekleyemedim gitti ya. Neyse bizde.
この俺を忘れちゃ困るぜ。行くぜ。
Hemen Misaki.
勝負だ。よし来い。
勝負はここから、ここからだぞ。
行くぞ。
Misaki'yi kullanalım bakalım. Kulüpten Hakan kardeşimin dediği gibi asıl şutörünün o olması lazım dedi.
何？
Gerçi şu an S D F Tsu da iyi oldu. Ishizaki'yi koyunca.
これが僕の新兵器スリーエスだ。
Kartları.
行くよ。
Bakalım gol atabilecek miyiz?
よし来い。
Genzo'yu acaba S doksan dokuz mu yaptı? S doksan dokuz yapmış.
俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Yani işte S doksan dokuz farkıyla yakaladı. Misaki S doksan dokuz olarak vursaydı yakalayamazdı. Yapacak bir şey yok.
絶対に負けん。
よし来い。
俺が止める。
行くぞ。
Bakalım alabilecek miyiz? Alıp Tsubasa'ya atabilsek diyecektim tam.
ええー、
Attık ama adamın
勝負だ。
よし来い。
şeyi bitti ya. Full power'ı bitti.
Yok, işlemiyor. Geçemiyoruz böyle.
守るぞ。
勝負だ。
Insight Master çalışır mı acaba?
行くぜ。
僕が止める。
Çalıştı.
よし。
Çalışınca alıyor. yüzde elli ihtimaldi sanırım Insight Master'ı.
よし。
守るぞ。
yirmi beş K ile vuralım bakalım diyeceğim ama overhead block var ya. Ama bizim de yüzde yirmi beş arttırır o zaman. Deneyeceğim S yetmişi.
僕が止める。
俺はもう負ける のは嫌だ。
Hehe dedi ama bakalım.
大空翼に負けるのはもうたくさんだ。よし来い。
Yani yirmi sekiz K falan gitmesi lazım bu şutun. Blok mu yaptı gerçi ya? Yok, yapmadı. Blok yapsaydı.
俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Kurtardı yine. S doksan dokuz yapmak lazım işte ya takımı. Bu turnuva için. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. bir sıfır mağlubüz. S D F Tsu'yu devreye sokmam lazım. Yoksa o da S yetmiş ama S doksan dokuz şu an yok bu takımda. Rakipte kim var? Yedekte kırmızı Vakaş var. Bakalım. Ya ben şunu alsam mı ya? Alacağım ya Hyuga'nın yerine. Bu sefer Ishizaki'yi çıkarmam lazım ama işte olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Bir türlü olmuyor. Devam. Aynı kadro devam ikinci yarı.
アマゾンに比べた らやっぱり空気は汚れてるな。
Natureza'yı aldı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tsubasa, Aoi.
勝負だ。負 けないよ。
Bir kez daha vuracağım Hyuga'yla. Amacım staminasını bitirmek Genzo'nun.
止める。
いけ、ドロップキックパスだ。
Drop kick pass. Umarım Izawa almaz.
この俺を忘れちゃ困るぜ。
Alır. S doksan dokuz alacak tabii ki. Ya arkadaş niye S doksan dokuz yapmışsınız bunu ya?
来やがれ。勝負だ。
Madem S doksan dokuz yapıyorsunuz, verin o zaman Black Ball'ları. Offside yoktur umarım.
よし。
İşte S doksan dokuz. İşte S doksan dokuz.
これが本当のサッカーだ。
İşte S doksan dokuz geliyor.
オーバーヘッドタイガーショットだよ。
Gold Critic Overhead Tiger.
よ し来い。
Gol olsun artık bu ya. Gol olması lazım bunun yani.
勝負はここから、ここからだぞ。
Yapma ya, full power. Hadi uçur Hyuga ya. Uçur. O da gol kritik yaptı ya.
俺 の伝説はそう簡単に 崩せやしないぜ。
Uçur lan yine de. Uçur. Yok abi. Yok. Yakalamam lazım. Güzel.
俺が、俺がみんなをフォローしなくちゃ。
Haydi. Hemen.
行くぜ。
Hemen.
行くぜ。
Kutsal diyor ya.
行くぜ。
Ne var sende?
負けてたまるか。
Onu geçersem, Tsubasa'ya atarsam kimle eşleşecek?
絶対に俺たちが勝つぞ。行くぜ、孝太郎。おう、しんのすけ。
行くぜ。
Geçsin bir zahmet.
絶対ボールは渡さない。
Kutsal diyor. Sahne alıyor yine. Hemen Tsubasa'ya.
Tsubasa'ya.
勝負だ。
行くぜ。
Haydi.
行くぜ。
Gol olsun bu.
よし来い。
Gol olsun bu. Yok artık ya.
俺の伝 説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Ya yok artık ya. Ama işte S yetmiş biz. Adam S doksan dokuz.
それ。
そんな。
Resmen Black Ball kurbanı oldum bu turnuvada ya. Sen gel bakayım şöyle Natureza.
絶対 に負けん。よし来い。
Nereye gidiyorsun kardeş?
行くぞ。
Nereye gidiyorsun kardeş? Bunu yakalayıp Misaki'ye atmam lazım. Tsubasa da olur. Haydi bakalım. Oradan vurdu. Başka türlü geçiremezdi bu topu.
俺も翼を広げて大空に羽ばたく。
よし来い。俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Hemen Tsubasa'ya atabilmem lazım. Aoi. Aoi.
よし、やるぞ。
Ya şey bitti ya.
よし来い。
Full power bitti ya. Tekrar hücuma çıkarmam lazım takımı.
止める。
行くぜ。
いけ、ドロップキックパスだ。はあ、
絶対に
勝負だ。
俺が相手だ。
Şimdi bunu geçsem.
負けるか。うわ
Kime geldi lan top? Yine bize mi geldi?
Tutamaman lazım bunu ya. Tutamaman lazım. Alamaman lazım. Alırsa kaybederiz.
これがフットサル流のテクニックだぜ。
Hadi Tsu.
行くぞ、守るぞ。
Kenzo ne alemde? Vuracağım ben ya. Vuracağım abi. S doksan dokuzu var ama benim şut statım daha yüksek.
ありがとう。
ヒューガ君、
Insight Master'ı çalıştı, alacak.
翼、美咲、こ れが勝利への俺からの来順パスだ。
yüzde elli arttı statları.
行くぞ、翼くん。
Kesecek.
美咲くん、足を。うわ
守り通してやる。
Aldı. Yapacak bir şey yok. Yenildik. Ya S doksan dokuz lazım işte arkadaşlar. Yani S yetmiş ile S doksan dokuza nasıl karşı koyacaksın ki? S yirmi ile S elliye karşı koymak gibi. bir sıfır mağlubuz. Black Ball hangi birine nasıl kasacaksın da S doksan dokuz yapacaksın? Ya mavi Japonlarımla oynayacağım. Fest Tsubasa ile Fest Igor'da S doksan dokuz. Fest Santana S doksan dokuz. Onları filan yakatmam gerekecek. Onun dışında çok zor. Neyse bakalım, yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Bir mağlubiyet daha geldi S yetmiş S doksan dokuz mücadelesinde. Evet arkadaşlar, ta-, videoyu burada bitiriyorum. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.